Millet, Clash Royale'in ilk videosundan hepinize merhabalar. Ee, biliyorsunuz Clash Royale uzun zaman sonra tekrar popüler oldu evrimlerin gelmesiyle beraber. Ben de oyunu bırakmıştım. Hani bununla beraber dedim evrimler falan gelmişken tekrar başlayalım. Hani evrim olmayan arkadaşlar, Royal Pass almayacak parası ol, Royal Pass para alacak parası olmayan arkadaşlar için falan. Böyle sıfırdan bir hesap açtım kendime. Ee, hani bunu da bin altı yüz bin yedi yüze kadar getirdim ki hani izlerken sıkılmayın. Düşüklüklerde genelde bot atıyor çünkü. Hani bundan dolayı da şöyle bir deste attım kendime. Yani çok bir olayı yok. Meta destesi değil. Hatta ağır bir deste ama, e, düşük, düşük kupalarda işe yarıyor. En azından beş bine çıktıktan sonra daha normal bir desteğiyle efsaneler yoluna geçebiliriz diyelim. Ve şöyle ilk rakibimizi aramaya başlayalım bakalım. Hızlı buldu. D D diye bir adam geldi. Arkadaşlar bu arada ben ekrana dokundukça böyle pıt pıt sesler falan geliyor. Şunlardan hiç hasar yemeyelim. Şöyle bir mini pekka. Mini pekkamı öldürecek misin? Yok, kule kesilecek kadar akşam olacak zaten. Tamam, sıkıntı yok. Yani daha ne atayım? Clash Royale Batağı'nın yeni videosunda daha böyle şeyler olabilir. Yapacak bir şey yok. Biz arkadan bir dev bırakalım. Ha bu arada dediğim gibi hani ben ekrana dokundukça böyle pat pat sesler gelebiliyor. Onun sebebini çözemedim arkadaşlar, kusura bakmayın. Hani ilerleyen videolarda belki daha güzel bir şey bulabilirsek. Hemen şöyle oklar bırakalım, devimiz ölmesin. Bir de domuz binici. Ardından minyonlar. Bir de oklar bırakırız atacak karta göre. Mini pek atmaya çalışacaktı. Adamın taktiğini biz uygulasak nasıl olur? Onu zaten şövalyeyle tutarız. Şuradan bir şövalye bırakalım. O da şövalyeyle savundu. Tamam, o şövalye o canla kuleye vuramaz. Biz onun yerine bekleyelim biraz daha. Yediğimiz hasara bakmayın bu arada. Bunun telafisi olan hasarlar bunlar. Cehennem kulesi erisin birazcık. Ondan sonra atak yaparız diyelim. Biz o hasarı da en başta yedik zaten. Bizim şu prenses sağ olsun artık kuledeki dikilen gerizekalı. Cehennem kulesi bırakalım biz de. Görmedi tabii ama olsun. Son kuleyi verdik. Sıkıntı yok. Gerçi vermedik. Yani bu e, asıl hesabımda şu domuz binici denen illet beş yüz beş yüz vurduğu için sıkıntı çıkarabiliyor tabii normal olarak da. Arkadan bir de bırakalım, on iki seviye beklemeyelim. Onlar atlasın. Zaten şey atlıyor sadece. Ana kulemizi açtırabilirdik ama ee, şöyle bir minyonlar bırakalım.
Şimdi çok tuhaf bir şey deneyeceğim. Şuradan bir domuz binici artı mini pekka yapsak. Tamam, alev topunu harcadı oraya. Bir okçular. Devi tekrar çevirdik. Çok güzel. Tekrar bir dev bırakalım. Tamam, mini pekka sağ kuleye vurur bayağı bir diyecektim. Şövalye ile savundu. Ee, bir minyonlar bırakalım. Diğer taraftan tekrar domuz binici bırakacağım. Adam biraz darlamak istiyorum burada. Tamam, o da dev odaklandı. Çok güzel. Değil dışarıda geri zekalı. Alev topunu attı ama çok gereksiz bir alev topuydu. Biz bir cehennem kulesi bırakalım. Şeyle girmesin bir anda hata. Arkadan bir mini pekka. Ben aldım bu arada bu oyunu. Sen çok oynama yani. İyi oyunu diyelim. Maçı adam aldığımızı anlasın. Bir dev bırakalım. Ardından bir okçular. Şunu öldürelim. Şuradan bir şövalye. Şu e, koşan kuleye gelsin istemiyorum. Mini Pekka öldürsen sıkıntı yok. Çok güzel. Bir oklar bırakalım diyecektim. Çok kötü bir oklar bıraktım. İskelet timingiydi aslında ama adam neyse en azından attı. Adam burada bütün şeyle savunacak. Niye savunmasın ki, ben olsam ben de savunurum. Çok güzel. Arkadan tekrar bir okçular. Bir cehennem kulesi. Bekliyordum bunu. Dev git oğlum kuleye. Bir tane daha vur. Tamam, aldık. İyi oyun diyelim. Tebrik edelim. Bir sonraki maçımıza geçelim. <clears throat> Ah. Şuradan bakalım güzel bir şey verirse diyecektim. iki yıldız verdi. Hiçbir şey vermez. dokuz tane cehennem kulesi bir işe yaramaz. Bir de barbarlar vermiş. Allah'ım yarabbim. Tamam, bir sonraki rakibi bulalım. Baba Pro otuz. <laughs> Laz yorum. Bol şans diyelim. Türk nasıl olsa. Kalp atamıyoruz ki. Teşekkürler diyelim bol şans dediği için. Bir dev bırakalım arkadan. Eyvah cadısı var. Yani cadıya bir yanıtımız olmadığı için eyvah dedim ama önce bir felaket kulesi ardından minyonlar. Vurma felaket kuleme, vurdu. Vurur tabii. Niye vurmasın ki? Ben olsam ben de vururum. Şöyle boklar bakalım. Doğurmadı ya. Tam diğerlerini doğurmak üzeredir diye şey yaptım. Tam ölürken doğurdu. Tebrik ederim. Sağdan devi bırakmış bu arada. Şimdi o devi savunmak için iksiri harcarken biz bu taraftan oynayalım. Yediğimiz hasara bakmayın. Sağdan daha fazlasını vurur kule. Belki zaten sağ kuleyi alırız belki. Bilmiyorum. Gereksiz bir alev topu. Bravo diyelim. Bir şövalye. Şövalye mi? Allah belanı versin.
Arkadan devle çıkalım. Sol tarafa doğru. Adam maçı bırakacak mı acaba? Hani çünkü kulenin canı iki yüz elli bir üç yüz on bir. Yok bırakmaz. Niye bıraksın? Oynar tabii. Kuleye odaklan. Adamsın şövalye. Arkadan bir okçular bırakalım. Bu tam geldiği anda bir oklar bırakırız. Şöyle bir oklar. Ardından mini pekka. Okları kötü kullandık galiba ya. Neyse en azından öldürdük. Bir hasar yemedik. Tamam çok güzel. Bunu şövalyeyle savunalım. Eyvah. İksirimiz de yokken yakaladı. Mini Pekka öldürsen yeter diyecektim. Tamam, minyonlardan yediğim hasar çok önemli değil benim için. Dedim de altı yüz yedi yüz vurdular arkadaş. <coughs> Ya maç zaten her türlü bizde ya. Bunun sıkıntısında değilim ben. Yani şuradan mesela bir domuz binici bırakayım. Şu kuleyi alacağım illa. Şuradan bir okçular. O kuleyi alsın, sorun yok. Ben çift taş aldım. Bir cehennem kulesi. Ardından mini pekka. Bak kaç vuruyor lan? Allah kahretsin diyecektim. altmış üç vuruyormuş. elli üç gördüm ya. Yani bence oynamayalım boşuna. Ben sana bu kuleyi vermeyeceğim. Hatta şu kuleyi alayım. Öyle oynayalım. Bir dev bırakalım. Ardından bir şövalye. Okları hızlı çevirmeye çalışıyor. Bizi burada kurtaracak olan oklar. Arkadan bir okçular bırakalım. Ardından bir oklar. Çok güzel. Hani bıraksam bile kısaca vuracak vakti yok. İyi oyun diyelim. Rakibi tebrik edelim. Tebrikler diyor. Teşekkürler diyor. Tebrikler demiyor. Bravo diyor. Ne alakaysa. iki bin sekiz yüz altı. Güzel. Yine iki yıldız. dokuz var. Şuradan da hemen cadımızı alalım. Burada ne varmış? Bir tane de kutu açalım. Bir yıldız. Allah kahretsin. Bir maç daha atalım. Son rakibimiz olsun. Hızlı bu arada bu, bu aralarda ee, konuşamadım. Hızlı buluyor bu arada bu liglerde rakipleri. Gun God sekiz bin. Allah belanı versin. Başka bir şey yapmayacağım. İki kulede çalışacak zaten. Biz bu taraftan diye bırakalım.
Şöyle ortalı bir şövalye. Ardından mini pekka. Domuz binicisini bekliyorum. O şövalye dönecek zaten. Ya dönmese de sıkıntı yok. Desteklemeyelim onları ya. Mini pekka ölecek zaten. Şöyle boklar bırakacağım topla beraber. Bir işe yaramadı. Allah kahretsin. Felaket kulesi. yirmi bir yirmi bir. Kulenin canı Nerds diye bir klan. Atma artık, atma, Allah belanı versin, atma ya. Köprüden bir şeyler basma arkadaş. Ha bir de oklarımla mı? Takviyesini unutmuşuz. Allah belasını versin böyle. Şövalyemiz full canken bir destekleyelim. Top atacak büyük ihtimalle. Topu erken kıralım. Şöyle bir oklar. Ama yok arkadaş, öldü ki domuz binicisi ya. Bu kadar güçsüz müsün sen? Ama troll boşuna gitti en azından. Şimdi ne yapsak? Bu taraftan bir yol yapalım. Bir cehennem kulesi. Ardından bir şövalye artı minyonlar yapsak tamamladık burayı. Yok durmaz ki. Bu hata savunabilecek misin bakalım ya. Domuz direkt kuleye gitti. Şöyle bokları bırakalım. Abi şu mini pekka bu liglerde her şeyi kurtarabiliyor ya. Beni en çok üzen şey de bu. Koçbaşı gelir mi? Gelir. Niye gelmesin ki? Minyonlar bırakacağım şimdi. Tek atmasın umarım. Tamam, en azından azıcık olsun yeter benim için. Zaten şu kuleye yediğimiz hasarın çok bir önemi yok. Köprüden direkt bir dev basalım. Arkasından bir okçu. Cehennem kulesi bırakalım şu tarafa doğru. Öldür artık. Allah belanı versin senin be. Ya bu adamın adına Tanrı yazıyor. Ben bunu yenilemem ya. Bir şövalye. Ha bak nasıl geliyor. Direkt kuleye bakıyor yine. Sorun yok. Bir domuz binici artı mini pekka yapsak. Şuradan bir top gelecek büyük ihtimalle. Yetişirse inşallah.
Cehennem Kulesi'ni bir kez daha çevirmek istiyorum. Şöyle bir Cehennem Kulesi yapalım. Hadi bakalım. Allah! Kaybettik. Bir de gülüyor. Allah belanı versin seni. Sana yenildiğime inanamıyorum. Neyse arkadaşlar, bugün de bu kadar yeter. Hepinizi seviyorum. Hepinize dikkat edin. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Dediğim gibi şu ekrana ben dokundukça gelen sesi çözemedim. Bunun için kusura bakmayın. Yani ilerleyen dakikalarda çözeriz bunu. Yani telefon da çok iyi olmadığı için ee, deneyeceğiz. Arkadan kuş sesleri de gelebilir. Bundan da özür dilerim. Ama ayarlayacağız yani, yapacağız. Ben de şu cadıyla yeni bir deste oluşturayım. Hani cadı iş yapacak gibi duruyor burada. Bu liglerde en azından. Hani insanlarda Valkyrie kullanan çok fazla kişi olmadığı için cadı iş yapıyor sanırım. Valkyrie'yi de aslında bir seviye daha bassak kullanır mıyız? Kullanırız. Niye kullanmayalım? Şöyle güzel. Tamam. Ben bir sonraki videoda yeni desteğiyle görüşürüz arkadaşlar. Evet, çok iyi bakın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.